Jojo.
Kanka geldi.
<laughs> Lan gene son dakika değişikliği. <laughs> Oğlum 2 daha 1 Loki.
Başladı mı oyun?
Aha, giriyoruz. Kanka senin internetim kötü dedin. Dying Empire'dan önce bağlandı.
Kanka çünkü indirme bitti.
İşte bize böyle adamlar lazım.
Lan koş. Şurada bir relik olması lazım. Yok.
Jojo sen ortadasın. Tamam. Eğer üstler arkadaysa her zamanki gibi
Hı hı. Arkada değildir ya. Çok şey birbirine yakın tam sanki önündedir.
öyle mi diyor? Bakalım ya.
Hı.
Neredeyse ona göre. Aha delik. Şu sonlara kalırsak işimize yarayabilir. Aklınızda olsun.
Buildings. Olsam buildings mi? Build... Nasıl okunuyordu?
Building.
Taksim. Hello.
Buildings mi?
Bilmiyorum. Telif yiyeceğiz.
Sen ya.
Beyler ben ileride üst bulamadım. Öyle çok da varmış gibi durmuyor. <laughs>
Nasip de varsa bu kadar.
Nereye kuracağız? Şeyi kurayım. Tanrı binasını.
Dur son bir emin olalım ileride olmadığından.
Temple'ı.
Sen kaynak biriktirmeye devam et. Şu çok işimize yarar, aklınızda olsun. Onu ben alacağım tabii ki. Reliklerin efendisi olarak. Beyler üstler arkada büyük ihtimalle. Batuhan şu adamınla şuraya kur kanka.
Kurban olsun.
Nereye kuracağız?
Benimkinin yanına bir yere. Araları açık olsun yeter.
Ha şey geldi. Priest geliyor sana doğru. Şuna öldürme bunu da.
Yok öldürme. Adamın ne zoruna gitmiştir lan. En önemli birimlerinden birisi. Hayır, hayır. Şunu vermeyin. <laughs> Şunu vermeyin. Alma onu. Alma, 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 alma. <laughs> Alma. Alma, oh almadı, almadı.
Kanka
Alırsan ben de senin ananı alırım. Lan alma.
Tamam.
Aldı lan. Beyler çökün şuna. Bütün köylü möylü ahali toplayın herkes.
Gidiyorum kanka. Uf saatim geliyor bir tane ama.
Elini kesecek.
Onu kesemeyiz kanka, imkanı yok ya.
Kaç? Bir vuruyor lan. Gel lan buraya.
Şuradaki reli alayım da ben bari aşağıdaki. Kanka yok ya, çocuğu alamayız. Benimki ta geride kaldı zaten.
Ya adama bak ya. Ya senin ben ananı. Neyse şunu vermeyin lan. Bu ondan daha önemli. Çiftçiler daha hızlı şey yapıyor.
O zaman alamazsın kardeşim.
Hadi kim önce alırsa hadi.
Valla şunu bırakırım onu alırım da neyse. <laughs> Şeylik yapmayalım.
İç savaş başladı kendi aramızda.
Yani işçi kaybı verir miyim?
Ha onu bilmiyorum. Aynı anda saldırttır.
Aynen. Çünkü ayının etine ihtiyacım vardı o yüzden.
Ben diyorum et niye azalmıyor? Otomatik basmayı unutmuş. Neyse.
Mi geliyor? Ağlama sesleri geliyor değil mi kanka?
Ben aynen öyle kanka. Başka ne ses gelecek?
Jojo ne güzel kurmuşsun lan oraya.
Aynen kanka. Babam da mimardı kanka bizim.
Adam mı?
Babam mimardı diyorum, adam mı diyor?
O, biliyorsun adam lafına çok uyuz oluyorum da.
Yok yok, öyle şey söyler mi? Arkadaşlar hazırsak girsek mi artık? Hiç beklensin.
Oy beyler. Gel abi.
Arkadaş, yapamıyorum.
Bana var et atana altın atarım istediği kadar.
Oha. Jojo ne yaptın kanka?
Kanka ben sağlam geliştim ya.
Biz oyunda yokken gizli gizli Age of mu atıyorsun evde kendi başına?
Bilmiyorum.
O yapar ya.
Gel gel. 2, 2, ben bak.
Atlı basan var mı? Bir dakika tamam. Girek de şunu atlı basan arkadaşa hediye ediyorum. Sen gel şuraya. Orada ne oluyor? Hiçbir şey görmüyorum da. Umarım alıyoruzdur. Abi yapma, yeteneği kullanamıyorum.
Temple'ın gir abi. Temple'a gir.
Onu aslında yakarım ben. Dur Temple'dan dön. Başka bir yere git.
Yak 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 tam yak orayı.
Ben yaktım tamam.
Nereye gireceğiz oğlum? Evlere mi girelim?
Tamam. Ana binaya gir. Ana binaya gir. Gir ana binaya.
Girdim ana binaya tamam.
Özel güç kullanacağım.
Oy.
Gir ana binaya.
Adam bedava et getiren şey almış. Abi.
Gir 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 ana binaya gir. Ben özel güç kullandım.
Bir dakika mısın?
Gir.
Aha.
Yani bunu 4K beğeni almıştı. Bak videosu GG olmuş abi.
Öyle mi? Çok iyi evet çok iyi.
Alır mıyız beyler?
Nasip de varsa. <laughs> Bu kadar.
Aldık.
Aldıktan sonra söyle abi şeylere, adamlara. Arkadan da bir şey getirin abiler. Adam üretin abi durmadan arkadan.
Ben kulelere mi? Yo, direkt köylülere çökelim değil mi? Beyler çok güzel dağıttık buraya ama adama nefes aldırmamamız lazım. Bu nereye göç ediyor lan? Şerefsize bak lan. Kendi arkadaş ölüyor da meydandan relik çalıp kaçıyor şerefsiz.
Gel gel gel. Şu işçileri yesenize.
Bak o işçilerden sonra şu barakalara çökün abi.
İşçileri ye.
Ben kuleyi şeyi okçu kulesini öldürüyorum.
Çök abi çök abi. İşçi bırakma adamları.
Odun isteyen var mı? Elimde çok var.
Arkadan işçi, arkadan ordu getirsenize abi durmadan.
Geliyor.
Ama bana et atsam çok iyi olur ya. Bende 1200 altın var var ya 500 altın atacağım. Bana 200-300 et atana.
O kadar yok. Adam bir yere gönderdi. Nereye gönderdi? Adam şuraya gönderdi. Çok güzel. Ben direkt altın işçilerine dalıyorum elemanın şurada. Öldüğü kadar iyi mi?
Tamam tamam.
Barakalarına çökün beyler. Çok yanlış şeylere çöküyoruz şu an.
Çök kanka. Arkaları çöküyor zaten.
Şu an demirciye çöküyoruz ya.
Bekle kanka.
Kanka iyi tamam. Dön abi dön, evlere çökme, evi bedavaya yapıyor adam.
Ben hani nüfusu gitsin diye ya.
Yo adam bedavaya arkada yapar zaten.
Zaten kuleyi alamadım. Kuleyi alamadım başta zaten. Aa çok güzel. Oynayalım da onu sonra tamam mı? Nasıl olduysa. Subhanallah.
Et olan var mı? Et.
Vallahi odun atabilirim, et atamam ama.
Et var mı?
Ben de et hiç yok hacı ya doğru düzgün. Olsa keşke.
Jojo senin temple'ın nerede? Temple'ına bak getirdim şeyi. Şu atları güçlendireni. Tamam buraya birinin çökmesi lazım. Hemen çöksün buraya gel.
Çöktüm ben. Ben çöktüm.
Nereye?
Tamam Jojo çöküyor.
Ben çöktüm.
Benim ordum var bayağı nereye gireyim?
Gel gel maviye gireceğiz.
Şuraya getir.
Şuraya topla.
Şuraya getir. Burada topla.
Maviye gireceğiz.
Aa çok güzel. Adama resign attırdık.
Et isteyen kimdi ya? Şu reliği alsın götürsün.
Ben.
Şuradaki reliği al götür.
Tamam hadi çok lazım bana ya. Alıyorum onu.
Al al. Buraya yerleşin abi. Ne var ne yok kurun buraya.
Şey can şeyi basayım mı? Havuzu.
Buraya basabilirsin aynen. Şu etraftaki binalar yakın ama.
İhtiyacınız var mı? Varsa basayım.
Bas bas. Ama benimkiler iyileşiyor.
Bastım tamam.
Sizinkiler de iyi olur o yüzden. Burayı üs olarak kullanacağız. Buraya doldurun abi. Yapabildiğiniz her şeyi yap. Şunu götür. Şunu mekana götür. Allah Allah. Mükemmel. Abi seçiyor musun? Buraya kurul abi. Yapabildiğin kadar bina yap.
Bekletmeden şu maviliği girseydik. Sen girme, alttan gir, alttan alttan.
Aslında ben çağ.
Alttan gir. Şey yapıyor, kule yapıyor.
Oo beyler adam 3'e basmış.
Oraya ağaç basacağım. Gir gir ağaç basacağım. Bastım.
Süper. Ben de 3. seviyeye geçtim. Buz mu basayım? Ağaç mı? Ben de ağaç basayım değil mi?
Ben
Oğlum tam bir savaş meydanı gibi ya şu an.
meydana gibi değil kanka, meydana zaten.
Askerlerin çıkış noktasını da ileri aldım. Kanka şu arkada enjerler olan kim şurada? 3 tane enjer var lan, oraya bir getirse şehridimiz olur.
Nasip de varsa, nasip de varsa. Sen şimdi yukarıdan getirdiğin ninjalara bak bir de.
Hangi? Bakayım. Nereden gel? Oy.
Bak şurada.
Gördüm. Tamam abi pardon. Amirim.
Ondan sonra biat edersin zaten.
<coughs> Yalnız adam her tarafını kuleyle çevirmiş buranın. Abi adamın ne yaptığını anlayanınız oldu mu?
Çevirsem mi acaba ya?
İki tane şehir merkezi arasında bir temple kurmuş. Çok güzel şehir kurmuş lan adam.
Arkadaşın babası şey herhalde kanka. Harita Kadastro Genel Müdürlüğü'nde çalışıyor sanırım. Sarılıya, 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 sarılıya.
Aa, ben
Sarılıya dal abi. Durma, sarılıya dal abi.
ağacı bastım. Ağacı bastım. Ağaç şimdi şu binayı yer. Yalnız adam mı kaybediyoruz? Burada 2 saattir savaşıyoruz da ben anlamadım.
Adam kaybediyoruz çünkü Loki geldi. Loki'yi de almamız lazım.
Şu ana binayı ben devler vuruyor. Kestik tamam.
Çok güzel. Tamam benim dev de geldi. O resign mı verdi? Tamam. Abi bu adam tam bir relik manyağı.
60 design tamam.
Benden daha pis bu adam. Gel gel direkt sarılıya dön.
Biraz yıkalım yani.
Ama benim ordu yok ya. Hepsi ölmüşler.
Yıkalım mı? Tamam biriktirelim.
Bekle ya, bekle biraz yıkalım. Zaten efendim,
Tamam. Buraya ben kuruluyorum o zaman. İzninizle.
nasip de varsa kurulursun.
Ah. Jojo kanka gözünü Allah doyursun. Gitmiş bütün köy binalarına <laughs> çökmüş.
<laughs> Çekerim kanka, benim umurumda bile olmaz.
Ne güzel yıkıyoruz. Kanka şeye dön. Eleman geldi. Dön dön dön.
Döndürdüm döndürdüm. Ben yukarıdan getiriyorum. İçinden geçeceğim şimdi onu. Bekle.
<coughs>
Şu an atlıları da oraya gönderdim.
Şu binayı lan 2 saattir niye kuramıyorsak diyorum. Adam ağaçlarla saldırıyormuş böyle.
Gönderdim gönderdim. Atlılar kalsın ya elimden. Hemen arkadaşlarımın icabına bakmadım.
Hayır hayır hayır. Binaya vurdu. Lan binayı yok etti adam. Allah bela. Gel lan buraya. Arkadaşlar bakın. Namus meselesi oldu. Benim binayı yıktı adam.
Allah.
Öl lan artık. Oğlum bu devin ne canı varmış lan. Allahsız herif ya. Gel lan gel.
Ben şu anda şeyim ya be, relax modda öyle takılıyorum kafama göre bir şey yapmıyorum.
Ben gönderdim devi.
Aldık ben.
<clears throat> İşte böyle ya. Daha ileriye bakamadık bile. Adamın köyüne girmedik işte mi sarılıya?